Merhabalar YouTube, Uma Musume'nin rehberlerinin bir bölümünde daha devam ediyoruz. Bu bölümde Scout Gacha Pity sisteminden bahsedeceğim. Bu oyundaki nasıl olduğundan bahsedeceğim. Bu birazcık garip açıkçası. Yani diğer başka gacha oyunlarını oynadıysanız, özellikle Genshin'dir, Honkai Star Rail'dir, bu tarz oyunları birazcık daha farklı olduğunu söylemem lazım. Hatta bayağı bir farklı olduğunu söylemem lazım. O yüzden yani daha hiç scout atmadan bu videoyu izlemeniz iyi olacaktır. Eğer attıysanız da artık yapacak bir şey yok. Ama gelin kısaca buranın nasıl çalıştığını falan size anlatayım. Öncelikle yani burada gördüğünüz gibi 4 tane farklı banner'ımız var. Diğer oyunlardakiyle aynı mantıkta aslında banner'lar. Gördüğünüz gibi spotlight'lar var. Spotlight'lar zaten biliyorsunuzdur eğer başka gacha oyunu oynadıysanız. Eğer başka gacha oyunu oynamadıysanız da burada gösterilen karakter, animasyonları dönen karakterler daha yüksek ihtimalle kazanılabiliyorlar diğerlerine kıyaslandığında. Ama tabi buranın tamamının şans olduğunu söylemem lazım. O yüzden de yani sevmiyorsanız bu birazcık sıkıntı olabilir açıkçası. Diğer taraftan burada gördüğünüz gibi iki tane daha banner var. Bu diğer oyunların aksine standart banner değil. Bu daha çok yani paralı banner denilebilir aslında buna ve head start aslında bu sadece. Yani oyunun başında bir kere kullanabildiğiniz bannerlar. Bunun dışında birkaç tane daha banner var aslında. Onları da sadece belli şartlar altındayken görebiliyorsunuz. Yani yine aslında belli bir aşamada oyunu aslında başında gördüğünüz bir tanesi var. Onlar da çok önemli değiller açıkçası. Onları zaten direkt alırsınız muhtemelen. Daha sonrasına gelecek olursak asıl önemli olan bu ikisi. Tabii ki de şunlar da birazcık aslında eğer parayla para veriyorsanız burayı da tabii ki de kullanabilirsiniz ama hemen gelin şuradan önce bahsedeyim. Burada gördüğünüz gibi 1500 veriyorsunuz. Burada şundan öncelikle bahsetmek lazım. Bu diğer oyunlardakine benzer şekilde bu oyundaki para sistemi. Bununla birlikte siz karakterlerinizi ya da destek kartlarınızı alabiliyorsunuz. Başka oyunlarda bu karakterler ve silahlar şeklinde olabiliyor ya da diskler şeklinde olabiliyor. Bu oyunda da işte destek kartları ve karakterler şeklinde. Gördüğünüz gibi bu ikiye ayrılmış durumda. Bunlardan birisi parayla alınanlar, birisi de bedava alınanlar. Parayla alınanları sadece gerçek para karşılığında alabiliyorsunuz. Bedava verilenleri o da oyun içindeki parayla kazanabiliyorsunuz. Oyun içerisinde herhangi bir şeyi yaptığınızda genellikle veriyorlar. Bunlarla birlikte burada gördüğünüz gibi head startların ikisini de alamıyorsunuz ne yazık ki. Ve aynı zamanda da günlük olarak bir kere eğer para verdiyseniz çok daha ucuza alma şansınız oluyor. Normalde gördüğünüz gibi 150 iken burada 50'ye düşüyor fiyatı. Böyle bir sistem koymuşlar içerisine. Tabii free to play oyuncuysanız bunlarla hiç ilgilenmenize gerek yok açıkçası.
Diğer taraftan free to play oyuncusu olarak ya da para vermiş bir oyuncu olarak diyelim ki buraya geldiniz. Öncelikle gördüğünüz gibi burada karakterlerimiz var. Burada da support kartlarımızın banner'ı var. Burada önemli noktalardan birisi, diğer oyunların aksine bu oyunda karakter banner'ını atmak yerine destek kartları banner'ını atmanız gerekiyor. Diğer oyunların çoğunda karakter almanız daha önemlidir. Silahları ya da diskleri ya da buradaki gibi destek kartı tarzı şeyleri almamanız gerekir. Ama bu oyunda bunun tam tersi geçerli. Çünkü sizin karakterlerinizin sadece potansiyelinizi burada güçlendiriyorsunuz. Ve size verilen karakterler yeterli başlangıç aşamasında. Ama destek kartları sizi asıl geliştiren kısım olduğundan da eğer oyunun başında hızlı bir şekilde ilerlemek istiyorsanız destek kartları almanız gerek. Bir sürü destek kartı almanız gerek. Bu yüzden eğer ki oyunun başındaysanız destek kartı almaya özen gösterin. Sonra gelelim ikinci kısım. Eğer hiç bilmiyorsanız bunun ne olduğunu anlatmak lazım. Diğer oyunların pek çoğunda olay şöyledir aslında. Bunların her attığınızda belli bir ihtimalle 3 aşamalı karakterler gelir. Diğerinde işte silahlar ya da destek kartı neyse. Birisi en düşük aşama, birisi orta aşama, birisi de yüksek aşama diyebiliriz. Bu her birinde farklı olduğundan böyle demek daha mantıklı olur. Ya da buradaki gibi 1 yıldızlı, 2 yıldızlı veya 3 yıldızlı diyebiliriz. Böyle demek daha mantıklı olacaktır. Burada tabi nadir ya da R, SR, SSR ya da R, SR, SSR tarzı da denilebilir. Ama neyse biz 1 yıldızlı, 2 yıldızlı ve 3 yıldızlı diyelim. Burada dediğim gibi eğer ki bir tane scout atarsanız bunlardan birinin gelme ihtimali var. Yüksek olasılıkla 1 yıldızlı gelecek. Düşük olasılıkla 2 yıldızlı gelecek. Çok düşük olasılıkla da 3 yıldızlı gelecek anlamına geliyor. Böyle bir sistemi var. Diğer oyunlardakine benzer şekilde burada da şöyle bir sistem var. Eğer 10 kere scout atarsanız en az bir tane 2 yıldızlı garanti oluyor. Diğer oyunların da hepsinde bu geçerli. Neredeyse hepsinde bu geçerli. O yüzden hani bu buna özel bir durum değil. Diğer oyunlarda da benzer şey var. Haberiniz olsun eğer yeni oynayan biriyseniz, yani diğer oyunları oynadıysanız da biliyorsunuzdur zaten. Ama burada şimdi pity sistemi birazcık garip. Ondan hemen bahsetmek istiyorum. Pity diğer oyunlarda şöyle çalışıyor. Eğer ki hiç bilmiyorsanız diye öyle öncelikle bir anlatayım. Belli bir aşamaya geldiğinizde, bu genellikle işte 100 tane attığınızda olabilir. 100 tane işte scout'tır mesela bu oyunda, başka oyunda wish'tir. Genellikle 80, 90, 100 civarında attığınızda size kesinlikle bir tane 3 yıldızlı karakter ya da 3 yıldızlı destek kartı verir. Ama bu oyunda böyle bir sistem yok. Burada garanti diye bir şey yok açıkçası. 80, 90, 100 civarında bir şey almanız garanti değil. Bu yüzden buna olabildiğince dikkat etmeniz gerekiyor. Bu oyunda ise şöyle bir şey yapmışlar. Eğer pity sistemini anlamak istiyorsanız Exchange Lineup diye şurada gördüğünüz gibi Exchange puanları sistemi gelmiş.
Her bir scout yaptığınızda burada 1 puan artıyor ve şöyle gördüğünüz gibi eğer 200 tane puanınız varsa buradaki 3 yıldızlı karakteri direkt olarak alabiliyorsunuz. Böyle bir özellik getirmişler. Eğer bu yani şanssızsanız aşırı şanssız olacağınız anlamına geliyor. Eğer şanslıysanız da çok şanslı olacağınız anlamına geliyor. Yani size diğer oyunların aksine iki uca daha fazla itiyor bu oyundaki mantık. Yani iyi mi? Belli bir noktaya kadar iyi ama bunun ikinci bir kötü tarafı daha var. Buradaki her banner sıfırlandığında normalde diğer oyunların çoğunda piteleriniz bir sonraki banner'a aktarılır. Bu oyunda böyle bir şey yok. Piteleriniz siliniyor. Bu yüzden de buna dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer ki 200 tane scout atamayacaksanız, yani toplamda şurada gördüğünüzde 30.000 karatınız yoksa hiç scout atmamanız gerekiyor bu oyunda. Çünkü dediğim gibi neredeyse çöp oluyor. Çünkü sadece buradaki puanlar şu şekilde geri dönüyorlar. Burada geliyorsunuz dükkanda. Şurada yonca diye bir tane seçenek var. Bu yoncalara dönüşüyorlar. Kaç taneye dönüştüğüne tam olarak emin değilim. Ama şurada göreceğiniz üzere ya çok da bir şeye dönüşmediklerini söyleyebilirim açıkçası. Şurada gördüğünüz gibi 200 tanesinin karşılığı bir tane daha scout atmanız. Yani neredeyse hiçbir şey anlamına geliyor bu. O yüzden yani burada eğer ki piteniz kaldıysa bu neredeyse çöpe gidiyor anlamına geliyor. O yüzden de eğer oyunun başındaysanız kesinlikle 30.000 karat biriktirmek bu oyunda çok önemli. Buradaki karakteri alsanız da önemli, almasanız da önemli. Çünkü alsanız da hala devam edip 200'e tamamladığınızda bir kere daha alabileceksiniz karakteri. Böyle bir özellik var. Ama alamazsanız da sonuçta 200 daha almanız gerekiyor. Aldığınız takdirde bile bu puanlar burada kalıyorlar sonuçta. Bu yüzden bunları tamamen kullanmak istiyorsanız, çöpe gitmemesini istiyorsanız her seferinde şurası 30.000 olana kadar scout atmamanız gerekiyor bu oyunda. Diğer oyunlardan böyle çok büyük bir farkı var, haberiniz olsun. Benzer durum support kartlarda da geçerli bu arada. Aynı şekilde geçerli, aynı şekilde devam ediyor. Ama gördüğünüz gibi ikisi birbirinden farklılar, haberiniz olsun. Burada da gördüğünüz gibi 200 ile birlikte bu kartları alabiliyormuşsunuz. Böyle bir sistemleri var. Daha sonra hiç bilmiyorsanız diye yine bahsedeyim. Buradaki şu gösterdiği karakterler ya da buradaki işte Exchange Lineup'taki bu iki karakterin çıkma olasılığı diğer 3 yıldızlı karakterlere göre galiba 5 katı daha fazlaydı. Bunda yani karakterlerde şu anda 0.75'ti yanlış hatırlamıyorsam yüzde.
Burada ise 0.1'di galiba. Tam olarak sayılar yanlış olabilir ya da altları birazcık yanlış olabilir. Hani birazcık yuvarlıyor da olabilirim. Ama bu tarz bir sayıydı. Yani oldukça düşük olasılıklar, haberiniz de olsun. Bu nedenle yani şunu da bilmekte fayda var. Yani 200 tane wish atıp, daha doğrusu 200 tane scout atıp istediğiniz karakteri çıkaramama olasılığınız var bu oyunda. O yüzden bayağı bir riskli scout sistemi var. Haberiniz olsun. Ama genel olarak bu şekildeydi. Dediğim gibi en çok dikkat etmeniz gereken nokta 30.000 karadınız olmadan kesinlikle buradaki scout'ı atmayın. Ben attım. Açıkçası pişman oldum çünkü gerçekten çöpe dönüyormuş attığınız hepsi. Bütün pitiniz. O yüzden dikkatli olun. Neyse, bu şekildeydi işte. Başka sorularınız varsa bu arada yorumlara yazabilirsiniz. Yani daha başka bir şey hatırlamıyorum ama belki unuttuğum bir şeyler olabilir. Sorarsanız cevaplarım işte. Ama neyse, hadi bir sonraki bölümde görüşürüz. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan.